Sevgili arkadaşlar, günaydın herkese, hoş geldiniz. Şimdi kısa bir değerlendirme yapalım. Genel olarak Bitcoin'e baktığımız zaman bir miktar geri çekilme var. Şu anda 42.200 dolarlar civarında fiyatlanıyor. Fakat dün konuştuğumuz WRX coin'inden gün içerisinde güzel bir hareket geldi. Yaklaşık olarak 56 centlerden 66 centlere kadar yükseldi. Burada neredeyse %20'lik bir hareket var. Hatırlarsanız en son Vite'nin karlarını WRX'e geçirmiştik. Vite 70 centlerden tekrardan 50 centlere düştü. Fakat biz burada aldığımız karla tekrardan bir %20'lik hareket yakalamış olduk. Yani hem Vite'nin düşüşünden kurtuluyorsunuz hem de o parayla bir kar daha almış oluyorsunuz arkadaşlar. Tamamen örnek olsun diye anlatıyorum. WRX'te böyle bir hareket geldi. Filcoin'den yukarı yönlü bir hareket geldi. WRX kadar olmasa da bu da %8, %9 kadar bir hareket yaptı arkadaşlar. Ben şu an için Filcoin'in de RSI 70.000 takip ediyorum. Buraya baktığımız zaman bakın şu bölgede bir doji mumunun geldiğini görüyoruz. Eğer ki biz saat 7'de gelecek olan bir saatlik kapanışta RSI 70.000 noktasını destek yapabilirsek bir miktar daha yükselmesini bekleyebiliriz. Bunlarda son durum bu şekilde. Şimdi buradan Bitcoin'e geçelim. Aslında Bitcoin'in dün yaptığı günlük kapanış çok da güzel gelmedi. Yani gene baktığımız zaman günlükte bulut noktasının altında kaldık. Üçüncü denemesinde de 42.500 olan bulutun üst noktasını Bitcoin kıramadı arkadaşlar. Buranın üstünde yapacağımız kapanışlarla birlikte ben 45-46 bin dolarların gelmesini bekliyorum. Fakat şu anda bu seviyenin üstünde kapanış gelmedi. Bu yüzden beklediğimiz hareketler hafta sonuna kalabilir. Tabi burada dolar endeksinin de etkisi oldu. Dün dolar endeksinde arkadaşlar yukarı yönlü bir hareket gördük. Bakın buradaki mumun iğnesini görüyorsunuz günlükte. Dolar endeksinde gelen bu iğne Bitcoin'de gelen hareketlere bir miktar dizginledi. Fakat dolar endeksine baktığımız zaman burada gelen hareketin iğneli kaldığını görüyoruz. Bu yüzden de ilerleyen günlerde arkadaşlar aşağıdan gelen yükseliş trendlerini test etme ihtimalimiz hala oldukça güçlü bence. Takip ettiğimiz seviyeler hala aynı. Önce boyun noktasını takip ediyoruz. Ardından gelecek olan kapanışlarla birlikte derinliğin fiyatlandığını göreceğiz. Ve bu derinlik fiyatlandığı esnada da işte aşağıdan gelen yükseliş trendleri test edilmiş olacak. Daha önce boyun noktasını bir kere denediğimizden dolayı da bu noktanın kırılma ihtimali bir sonraki denemede biraz daha yüksek gözüküyor. Buradan Tether'in dominansına geçtiğimiz zaman da günlükte takip ettiğimiz seviye düz bir çizgi haline alan bulutun alt noktasıydı. Bulutun alt noktasına değdiği yerlerden bir miktar tepki aldı arkadaşlar. Günlükte ilerleyen günlerde biz bulutun altına bir yerleşme görürsek işte aşağıdan gelen neredeyse Kasım ayından beri gelen yükseliş trendi kırılmış oluyor. Zaten bu bölgede bir kırılım var. Fakat bulutun altında kapanışlar yaptığımız zaman da her geçen gün Tether'in dominansı üzerinde satış baskısı artacaktır.
Ve bu da kripto paraları rahatlatacaktır diye düşünüyorum. O yüzden günlükte bu seviyeyi, bulutun alt noktasını yaklaşık olarak 4.20 civarlarına denk geliyor. Yakından izleyeceğiz. Buradan 4 saatliğine geçtiğimiz zaman da alçalan dipler yapmaya devam ediyoruz. Bu güzel bir şey. En son bu bölgede bir önceki dip noktası karşımıza direnç olarak çıktı ve bir düşüş trendi başlattık. Şimdi buralarda da arkadaşlar bir önceki dip noktasının karşımıza direnç olarak çıkmasını bekleyeceğiz. En son gelen mumun iğnesine baktığımız zaman şu anda direnç olarak çıktığını söyleyebiliriz. Fakat RSI'ye baktığımız zaman momentum biraz zayıflamış. Kısa vade adına 4 saatlikte bizim için önemli nokta bir önceki dip seviyemiz olan 4.30 civarlarından tekrardan satış yemesi olacak. Bu olduğu zaman Tether'in dominansında kısa vade adına oluşmuş olan düşüş trendinin devam ettiğini söyleyebiliriz. Onun dışında günlükte de bizim için en kritik seviye bulutun alt noktası olan 4.20 dolarlar civarı. Hatta dolar demek yanlış oldu. Aslında bu bir oranı temsil ediyor arkadaşlar. Şimdi buradan Bitcoin'in 4 saatliğine geçtiğimiz zaman da nasıl ki Tether'in dominansı bir önceki dip seviyelerinde ise şu anda Bitcoin'in fiyatı da 4 saatlikte bir önceki tepe noktası civarlarında. Tether'in görüntüsüne ters olarak biz Bitcoin'de de yükseliş dalgasının devam etmesini istiyorsak bir önceki tepe noktalarının karşımıza destek olarak çıkmasını bekleriz. Şu anda Bitcoin'de tam olarak bir önceki tepe noktası civarlarında fiyatlanıyor. Burada bir miktar yatay yapıp bir saatlikte buluta değdiği yerlerden de bir hareket başlatabilir arkadaşlar. Buluta değdiği yerler zaten bir nevi de aşağıdan gelen yükseliş trendine temas ettiği yerler anlamına geliyor. Fakat videonun başında dediğim gibi günlükte gelen kapanış gene bulutun alt noktasında geldi. Bundan dolayı beklediğimiz hareketler hafta sonuna da kalabilir. Yani cuma akşamıyla birlikte geçen hafta olduğu gibi piyasaya girecek olan parayla da bu direnci kırabiliriz. Genelde ben perşembe günleri, bugün çarşamba, fakat perşembe günleri kripto paralardan çok fazla bir şey beklemiyorum. Zaten ilerleyen günlerde yükseliş trendleri biraz daha net bir şekilde oturduğu zaman ilerleyen haftalarda hafta sonlarının çok daha eğlenceli geçtiğine şahit oluruz diye düşünüyorum. Şu anda Bitcoin günlükte 3. denemesinde de bulutun üst noktasını kıramadı. 4 saatlikte bir önceki tepe noktasını takip ediyoruz. 1 saatlikte de bulut seviyesini takip edebiliriz. Burada bir miktar daha yatay hareket görürsek buraya değdiği zamanlarda da ya bir miktar tepki alır ya da bu trendi aşağıya doğru kırar arkadaşlar. Bunları takip edeceğiz. Bir yandan Tether'in dominansına bakıyoruz. Bir de her zaman olduğu gibi gözümüz dolar endeksinde. Dolar endeksinde dün yukarı yönlü bir hareket geldi. Fakat günlükte gelen kapanışa baktığımız zaman bu mum iğneli kaldı. O yüzden hala ben aşağıdan gelen yükseliş trendlerinin test edilme ihtimalini yüksek buluyorum. İşte bu yükseliş trendlerini test ettiğimiz esnada da yapacağı hareketlerle piyasa yön bakımından biraz daha kararlı hareketler yapacaktır. Buradan Ethereum'a baktığımız zaman dün konuştuğumuz direnç noktasında zorlandığını görüyoruz. Fakat 4 saatlikte gelecek olan buradaki mum kapanışla birlikte bir deneme daha görebiliriz. Yukarıda bizim için denenmemiş olan güçlü direnç noktası 3200 dolarlar civarına denk geliyor. Muhtemelen 3200 dolarlar civarı da Ethereum BTC grafiğindeki bulutun üst noktaları diye düşünmekteyim. Ethereum'da son durumlar bu şekilde arkadaşlar. Şimdi dün sizlere işte WRX'in geri kaldığını, Filcoin'in geri kaldığını söylemiştim. Şu anda gözüme çarpan net bir geri kalmış coin yok açıkçası. Dün WRX'te gelen yaklaşık olarak %20'lik harekette bir miktar satış gerçekleştirdim. Bu satışı da VTC'ye geçirdim arkadaşlar. VTC'den böyle son zamanlarda gene gözüme çarpan net bir hareket yok. Zaten Çin coin'i olduğu için sonlara kalıyor. 4 saatliğine baktığımız zaman da burada bir kanal içerisinde hareket ettiğini görebiliyoruz. Fakat çok ciddi bir hareket yapmadı. Şurada mumların iğnesi geldi fakat çok da gözüme çarpan bir hareket yapmadı. Bunda da ilerleyen günlerde, ilerleyen saatlerde şöyle 55-60 sentlere doğru bir atak görürsek buradan da bir miktar kar almayı planlıyorum arkadaşlar. Şimdilik benim piyasa adına takip ettiklerim ve izlediklerim bu şekilde. Lütfen sizler de Bitcoin'de, Tether'in dominansında ve dolar endeksinde bahsettiğim noktaları yakından takip edin. Herkese bol kazançlar.